Aman Allah'ım, kurtum yaşadığına inanamıyorum, inanamıyorum gerçekten. İskelet tarafından kurtum az daha ölüyordu ama bir şey olmadı. Çünkü ben onu kurtardım. Bir dakika ya, kaçıncı bölümdeyiz? 10. bölüme hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar. Şuna bak. 700'e kaçtı Allah bilir canım, hiç bilmiyorum çünkü. Vahşi kedi buldum lan. Benim o kedi, benim o.
Neyse ben de başlatayım.
Sen niye başlatmadın?
Kaçıncı bölümde? 10.
Bu kedi nasıl benim olabilir? Balıklarla tabii ki de. Balık bulayım hemen ya. Balık balık balık.
Kedi senin olmuyor Bekir abi. Bunu denemiştim.
Kedi oluyor.
Olmuyor.
Balığı öldürürsem benim olabiliyor. Şuna. Aha bak balığım var. Bana kemik çıktı lan balıktan. Nasıl oluyor öyle bir şey?
Kılçık.
Kılçık değil ki, bildiğin kemik. Aha balık geldi bir tane daha.
Tamam. Kılçık gibi düşün işte de.
Gel lan buraya.
Şerefsiz köpek.
Of yine boğulmuş lan. Of of hayır hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Bekir abi Allah tuttuğun altın etsin, kolonya getir bana.
Caner, Caner ölmek istemiyorum. Bir dur hele. <gasps>
Bekir abi kolonya getir. Devam ediyoruz.
Bak şimdi evimiz burada. Evden ne tarafa doğru gitmiştik?
Ne evi?
İlk geldiğimiz mağaradaki ev. Bak şurası değil mi? Fluffy'leri öldürüyoruz. <laughs> Bana bak bak, ev şurada, nereden gitmiştik?
Bilmiyorum Bekir abi, bana bir şey sorma da yap işini. Beni delirtme.
Tamam geliyorum Caner. Çok uzun olacak ama. İnşallah eşyalarım gitmemiştir Caner.
Ama telefona baka baka beynimizi
Aha başladı. Beynimizi siktiler zaten de. Birimizin kurtu ölmüş.
Kimin?
Bir tane kurt kayıp. Ha o senin de galiba.
O benim ne yazık ki.
O da yanında. Değil mi?
Hayır. Caner evi bulamıyorum ha.
İyi de bana ne?
Niye burada doğdum ben ya? Niye? 700'e değil miydi? Niye hala bulamıyorum?
Bekir abi en iyisi TP'len ya. Harbi diyorum.
Aha buldum.
TP at.
Bu... Aha bulmadım da çok farklı bir yere geldim.
Hı. Ya Bekir abi.
Oha, bura neresi?
Neredesin?
Bilmiyorum ki. Benim eşyalarım gitmiş midir acaba?
İstersen gidip alayım diyeceğim de benim üstümde dolu ya. Ya TP at diyorum sana.
Atayım mı ya?
At, ne olacak?
Atıyorum ya.
Üstünde item yok zaten.
Işınla kimi? Beni nereye? Senin yanına.
Hı.
Ah, ben şimdi eşyaları almaya gidiyorum.
Bir şey vuruyor sana ama. Evin son haline bak, şu an yapıyorum. Çatıyı da yap.
Bay bay.
Çatıyı sana mı bıraksam, sen daha iyi yapıyorsun o işi.
Bana bırak, ben eşyalarımı almam lazım.
Zaten niye önceden yapmadık ki ya? 15 dakika boşuna gitti sadece. Ha.
Aha sarı yenge bir şey oluyor.
<laughs>
Baba.
Aha buldum eşyalarımı. Oh duruyorlar. Şimdi. Caner şimdi şey yap. Geri geliyorum, sandığa koyacağım. Ya da dur ya.
Tamam Bekir abi, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ha şeyleri mi taşıyacağım, tamam.
Abi yayıncılar gibi hissettim nedense kendimi.
Dur sandık alayım da şunları koyayım ya.
Çok kötü bir şey.
Caner ben bitirmedim ki şeyleri. Az kaldı.
Neyleri?
Çok az kaldı.
Hallederiz ya.
Öldüm, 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 öldüm.
Dur halledip geliyorum hemen.
Hayır ya. Allah Allah. Dur.
Bir şey değil mi?
Kendim
Bayağı güzel oldu burası ya.
İngilizce. Bu shift. Ha, tamam.
Bunu hep söyleyeceğim galiba.
çatıyı da yaptık mı tamamdır.
O ne kadar büyük oldu lan bu. Bayağı
Ben sadece size talimat veriyorum falan dedi.
evrim geçirdi lan bu şey. Lan bayağı sarmıyor mu lan?
Aynen.
Çok sarıyor. Ana bir sürü köpeğin...
Aha.
Bana vuruyor. Bana vuruyor.
Hemen sen benimkini otur.
Yardım et, ölüyorum. Ölüyorum. Oğlum nerede doğacağım?
Şimdi benimki seni oturtacak.
<gasps> Yanına ışınlandırmam lazım.
Işınlan.
Oğlum o tepedeki ne?
Seri bir şekilde ışınlan, benimkini oturttum. Sakin. Seninki de yanına ışınlandı değil mi? Az daha öldürüyordu o da beni ha.
Hayır, zombi geliyor peşimden. Hayır.
TP'len Bekir abi seri.
TP'lenem.
Ya al işte üstüm hep doldu.
Kurtum ölmedi değil mi? Kurtum nerede benim?
Benimkini oturttum da.
Hii, Ahmet, Caner, kurtum Amazon ormanlarında kalmadı mı?
Kurtun peşine geldi mi?
Niye öyle oldu ki? Niye birbirlerine girdiler?
Salak sana yanlışlıkla vurdu.
<laughs> Sonra o da sana vurdu.
Bir ara da sen bana. Aynen sen onu oturtmaya çalışırken benimki seni öldürdü.
Caner videoyu bitirelim mi? Hem de evi bitirip böyle baş.
Şu çatıyı bitireyim de öyle bitirelim bence.
Ya ben köpeğimi bulmak istiyorum.
Sikeyim köpeği.
<laughs> Bunu diyeceğini biliyorum.
<laughs> Ama yazık, onun da canı var.
Ya hep köpeğim her bölüm sonunda bir şey oluyor. Biri ölüyor, diğeri geliyor.
Ya evde var da.
Diyorsun.
Biraz kurt ormanı değil mi?
Evet. Hakikaten ha. Caner buraya kırıyorum. Burası olmamış.
Oğlum benim video çoktan bitmişti.
Beyler ben...
O zaman ben veda ediyorum.
Mal mal konuşuyor.
Arkadaşlar 11. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Biraz da şunu da köpeklere vereyim bari. Hay onun abi. Bu ne lan? Bu kim lan?
Ben mi?